Bir şey olmaz ya. Saçma yerleri kırpacağım zaten, korkma.
Bundan sonra ben seni kırparım. <chuckles>
<laughs> Merhabalar dostlar, yeni videoyla sizlerleyiz. Bugün yanımızda Zeynep var. Merhabalar Zeynep, hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi hangi bölümde okuyorsun?
Ee, ben tıbbi görüntüleme teknikleri bölümünde okuyorum.
Evet, bugün bize neler anlatacaksın bölümünle ilgili? Aklına bir şeyler var mı?
Ee, bölümüm aslında çok güzel bir bölüm ve e, diğer şeylere göre, e, iki yıllık ön lisans bölümlerine göre gayet de ataması güzel bir bölüm.
Ataması güzel. İş imkanı var diyorsun yani.
Evet, iş imkanı var hem özel e, alanlarda hem de kamu e, yerlerinde gayet güzel bir şekilde, güvenli bir şekilde e, çalışabileceğiniz bir bölüm.
Tamamdır. İlk sorumuza başlayalım. Bölümü neden seçtin? Neden tıbbi görüntüleme?
E, bölümü niye seçtim? Bölüm aslında benim
Yazdım rastgele, bu denk geldi. <laughs> Bunu verdiler.
biraz da öyle gibi değil aslında. Eee, neden seçtim? Hem eee, diğer bölümlere göre riski daha az. Tabii ki radyasyon eee, var. Daha
Ölebilirsin. Çocuğun üç kafalı doğabilir. <laughs> Anne dünyaya geldim diye böyle her kafadan bir kelimeyle konuşabilir.
saçma konuşan değil. Tamam tamam, sen bu hayal gücünü kendine bırakıyorum.
<laughs>
Eee, sonra eee, iş imkanı güzel. Eee, güzel bir hastanede çalışırsan parası da güzel.
Parası ne durumda? Oo.
<chuckles> Parası da güzel. Yani kendi içimden geçtiği için biraz da ya, içime sindiği için diyebilirim.
<laughs> Güzel.
Seviyorum bölümümü.
Diğer sorumuz, dersler zor mu? Biraz
Dersler aslında derse göre değişiyor. Mesela alan dersleri zor bazı konularda.
Hı hı.
Mesela e, ilk dönem tabii ki anatomi görüyordum ve anatomi ilk gördüğümde <chuckles> böyle
Ne lan bu dedim. <laughs> Bana bana geliyordu, diyordu kanka şu kemiğinin adı şu. Bu kemiğinin, dur kanka senin üstünden ders çalışacağım. Bak şuranın şöyle. Buram böyle.
mesela bu bak bu e, şöyle tutarsak <chuckles> bu radius, bu ulna.
Reis başladı yine.
Mesela burada karpal kemikler var. Bunları mesela e, artık <chuckles> kendi üstünde göre göre mesela bak bu karpal kemik, bu metakarpal kemik vesaire falanks diye diye öğrendim.
Ge- gelip benim üstümden ders çalışıyordu. <laughs>
E, her meslekte aslında her bölümün zorluğu var.
Zorlukları var ama seversen.
Aynen öyle. Ben de sonradan sonraya ders bitmeye yakın sevmeye başladım anatomi.
<laughs>
Bir baktım ders bitti.
Tamamdır. İş imkanı nedir? Çok hafif bahsettin sen zaten. Hani nerelerde çalışılabilir? Maaşlar nasıldır?
Ee, aslında bu biraz da yaşadığın şehre göre ve e, hastanenin durumuna göre de değişiyor. Mesela benim duyduğum kadarıyla, ben de tam emin değilim.
Hı hı.
Nasıl desem, bir ilçede, eee, altmış yetmiş bin alıyorsan bir şehir hastanesinde bu doksan bin, yüz bine kadar çıkabiliyor.
Hmm, nerede çalıştığına göre değişiyor.
Ki ileri aynen öyle. Biraz da döner se- sermayeye bağlı diyorlar.
Galiba K P S S ile giriyorsunuz.
Aynen öyle. Şu an, eee, K P S S puanı en düşük. Daha, eee, yakınlarda bakmıştım. seksen bir puan en düşük. O da nereye atanmıştı? Adana diye hatırlıyorum ya da Hatay diye hatırlıyorum ama batıya daha kolay atanılıyor diye biliyorum.
Hmm.
Batıya daha düşük puanla. Hem yaşaması ekonomik durumlara göre, eee, biraz zor olduğu için doğuya daha kolay atıyor.
K P S S ile atanıyor. Büyük şehre atanırsanız da parası iyi geliyor.
Aynen öyle. Ön lisans, eee, K P S S'ine, K P S S'sine giriyorsunuz ve, eee, bir süreç başlıyor.
Hı hı.
Puan açıklamaydı, eee, başvuruydu derken bir bakmışsınız inşallah atanıyorsunuz.
İnşallah. Sorduk.
İnşallah.
Uygulamalı dersler nasıl oluyor?
Şimdi iki şekilde uygulamalı ders var. Mesela ana stajlarımız var. Hastanede gidiyoruz.
Hı hı.
E, B T'di, sonra M R'dı, ultrasondu, e, mamografiydi, başka ne var? Röntgendi, normal röntgen. Ben bugüne kadar iki tanesine girdim. Zaten ben birinci sınıfım ve, e, yarısı bitirmedim.
Yarısını bitirmişsin yani.
Bir yılı bitirdim bir kere.
<laughs>
<laughs> Sus. İşte B T ve röntgende çalıştım ama ileriki zamanlarda da mamografiydi, M R'da çalışmayı düşünüyorum. Onları da merak ediyorum.
Kapamıştım ki.
Mesela bir de nükleer tıp diye bir şey var ki bu insanların içine, e, damar yoluyla, e, şey veriyoruz, radyasyon veriyoruz, Ra-, radyasyonlu madde veriyoruz ve bu radyasyonlu madde mesela tümör diyelim.
Sen yaptın mı bunu?
E, ben gördüm.
Ha.
Daha yapmadım, daha o kadar gelişemedim.
<laughs> Daha o kadar level atlamadım.
<laughs> İşte mesela kadının, e, şeyini veriyoruz, e, damar yolundan veriyoruz.
<laughs>
Bir süre bekliyoruz. Sonra onu, e, gama kamera ya da P E T C T cihazları var.
Hı hı.
Bunlara alıyoruz. Aldıktan sonra, e, verdiğimiz maddeler tümörlü bölgelerde ışıltı yapıyor, aydınlanma yapıyor ve orada, e, tümörün olduğunu gayet belirleyebiliyoruz, emin oluyoruz.
Bayağı aktif bir şekilde çalışıyorsunuz.
Evet, evet.
Güzel, çok hoş.
Mesela çok ilgincime gitti bu şey, şırınganın dışına bile kurşun şeyler, e, radyasyon geçirmeyen, e, şeyler var.
Hı. Hı hı.
Böyle domuzcuk diye bir madde var. <laughs> Çok ilginç adları olan çok güzel maddeler var ki, e, ben kendi adıma söylüyorum. Çok eğlenceli bir bölüm. İleride mesela çok çalışır, çok çalış, yani elinizden geldiğince çalışırsanız ki atanabileceğiniz bir bölüm. Çok da kapalı olduğunu düşünmüyorum.
Hani masa başında memuriyet istemiyorsanız, daha ayakta olayım diyorsanız.
Ee, ama şöyle bir şey var.
Hı.
Mesela dokuzuncu eee, geçen hafta staja gittim.
Hı hı.
Arkadaşım anlatıyor, bende değildi o. E, diyor ki adam dokuzuncu kattan düştü diyor. Eee, kafası yani adamın saçları yokmuş ve adamın kafatası bariz bir şekilde kırıkmış, içeri göçmüş. Yani bunu bilerek aslında, eee, biraz da soğukkanlı olmak gerekiyor bu meslekte.
Yani ağır yönleri çok fazla.
Aynen öyle.
Kan tutuyorsa zaten yapabileceğiniz bir bölüm değil yani.
<chuckles> Hiç hiç hele hele asla yani.
<laughs> Hiç yanaşmayın.
<chuckles> Kan çok tutuyor bu arada. <chuckles>
Zaten em, kimler tercih etmeli diye bir soru soracaktım. Oradan devam edelim o zaman.
Eee, mesela, eee, zaten nasıl desem, bünyesi düşük olanların da bence ona göre gelmesi gerek ya.
O tempoyu kaldıramam diyorsanız, ağır gelir diyorsanız başka alanlara yönelin.
Çünkü Aynen öyle. Evet, mesela bir de çok vicdan vicdan değil de bu, ne derler, hani, böyle hasta görmeye dayanamamak.
Em, acıma duygu. Em, zayıf olmak da değil de hani böyle duygusal.
Aynen öyle. Çok duygusallık da, eee, insanı biraz şeye sokuyor, eee, kötü duygulara, depresifliğe sokuyor yani.
Biraz robot gibi olmanız gerekiyor.
Ama mesela yok, o kadar da değil ya.
Heh.
Mesela sürekli iyi olacaksın, eee, geçmiş olsun, dikkat et, eee, böyle güzel, eee, şeylerde bulunursak hasta da kendini iyi hissediyor. Mesela şey, hastalarla konuşmamıza çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Hastaların yanında gülmemeye, evet, gülmemeye çalışıyoruz.
İletişimimizin de iyi olması gerekiyor yani. İlet
Çünkü hasta dur ya.
ben, ben yapamam mesela, ben gülerim.
<chuckles> Çünkü hasta, eee, diyor ki mesela biz, eee, zaten kurşun bir şeyin önünde duruyoruz, perdenin önünde duruyoruz, pencerenin.
<laughs> Radyasyondan ölmeyin diye.
Aynen öyle. Eee, onun arkasından mesela güler gülersek ya da önünde de gülsek bile hasta diyor ki "Ya, bana mı güldü?" diyor ve bu, eee, sakıncalı durumlara yol açıyor. Hasta hem üzülüyor hem de gidip bizi şikâyet ederse bu biraz bizim de başımızı yakıyor.
Hmm. <laughs> Sakıncalı durum. Bizim için sakıncalı olabilecek şeyler.
<chuckles>
E, radyasyon vesaire gibi konularda nasıl önlemler alınıyor?
Eee
Ölürsünüz çünkü.
Kurşun yelekler var öncelikle. Tabii ki, eee, kurşun pencerenin, duvarın önünde duruyoruz.
Hı hı.
Bu ilk koruyu şeyimiz, koruma yöntemimiz. Sonra kurşun yelek gördüm. O gün hatta, eee, hoca üstüne taktı da benim dokunmam daha nasip olmadı. Eee İyot koruyucular var. Bunu boğaza takıyoruz ve, eee, burada tiroit bezleri olduğu için bunlar, eee, kanser olma riski daha yüksek olduğu için, yani ben öyle biliyorum. Daha dikkatli oluyoruz yani.
Peki er, e, radyasyondan dolayı erken emeklilik gibi bir mesele vardı.
Bezlere daha da dikkatli şey yapıyoruz.
Az çalışma gibi bir mesele vardı.
Var.
Onunla ilgili neler biliyorsun?
Eee, tam hatırlayamıyorum ama, eee, kadınlarda elli beş ya da elli yaşında emekli olma, erkeklerde de elli beş diye hatırlıyorum, emin değilim.
Hı hı.
Yani normal emeklilik yaşından beş yıl önce emekli oluyorsun. Mesela şunu da bahsedeyim. Yıpranma, eee, tatili veriyorlar bize.
Hmm.
Mesela, eee Bir, eee, memur diyelim, eee, yılda bir ay, eee, şey alıyorsa biz iki ay alıyoruz.
He.
Yani aslında normal tatille iki ay alıyoruz. Bir ayda şey altı aya bir, evet altı aya bir aslında on beş gün bize tatil veriyorlar.
Ö- ölmeyin diye. <laughs> Ölmeyin diye.
Zaten haftada çok çalışmıyoruz. Eee, çok radyasyon aldığımız için haftada mesela yirmi beş saat, sıkıyorum emin değilim.
Hı hı.
<chuckles> yirmi beş saat radyasyon alma saatimiz var. Ondan sonrası tatil oluyor. Yani günde mesela bir memurun çalıştığı gibi dokuz saat, sekiz saat çalışmıyoruz.
Daha az çalışıyorsunuz işten dolayı, anladım.
Aynen öyle. Ya,
Ee, mezun olunca ne yönde bir rota izleyeceksin?
mezun olunca, eee, ileriki iki bin yirmi altıda ön lisans sınavım var ve bunda çalışıp, eee, inşallah atanmayı düşünüyorum.
İnşallah. Sonra?
İnşallah güzel, eee, böyle gelişmiş bir şehre atanmayı düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, yurt dışı imkanı var mı?
Bilmedim yani. <laughs>
<laughs> Bunu bunu biz cevaplayamadık.
Ama <chuckles> ama bence kendi fikrimce vardır ya.
Başka bir yerden sorun bunu.
Niye olmasın ki?
Yurt dışında da insanlar hasta oluyor sonuçta.
<chuckles> Bana da ihtiyaç duyabilirler.
<laughs> Ama bi- bize güvenip de yapmayın. Gidin bir araştırın.
Değil mi? Bana güvenmiyor. Neyse ben, eee, daha soğukkanlı olmaya çalışıyorum.
<laughs>
Daha iyi yönde, daha iyi niyetli biriyim. Hastalarla daha iyi anlaşmak gerekiyor. Aslında hastanın memnuniyeti bu durumda çok önemli. Eee, insanlarla iyi anlaşamazsak mesela topluma açık bir yerde çalıştığımız için ki özel hastalar geliyor.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Nasıl desem, hasta olunca insanın farklı bir, aynen öyle.
Daha hassas oluyor falan.
Çok hassas oluyor ve sözlerinize mesela bir on kere dikkat ediyorsanız bin kere dikkat etmeniz gerekiyor.
Çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Bu konu, eee, aslında mesela, eee, ana ders hocalarımız bastıra bastıra diyor. Yani, eee, hastayla konuşurken kırıcı cümle kullanmamaya, sert cümle kullanmamaya, eee, biraz empati kurmaya, çok da abartmayarak.
Yani insani insani ilişkileriniz iyi olacak.
<chuckles>
Ee, ka- ağır şeyler görmeye dayan dayanıklı olmanız gerekiyor.
Evet, biraz soğukkanlı mı deniliyor ona?
Radyasyonu <laughs> göze almanız gerekiyor.
<chuckles> E, yıpranma bedeli var, evet. Mesela beş on yıl erken emeklilik olabiliyor. Öyle bir durum var.
Ee, staj yaparken yaşadığın garip bir olay oldu mu?
Staj yaparken yaşadığım garip bir olay oldu. Ya aslında garip de demeyeyim, zor bir durum oldu. Kadının mesela kolu kırıktı.
Hı hı.
Kadının kolu böyleydi ama biz kadının kolunu böyle yapmaya çalıştık ve kadın acı çeke çeke ağlaya ağlaya çektirdi onu. Yani böyle çığlık ata ata.
Yani kalbinizin dayanması lazım.
<chuckles> Evet, biraz da kalbimizin dayanması lazım. Yani çığlık ata ata mesela yanındaki abla biraz şeydi.
Montum düşmüş.
<chuckles> Kanka gözüme soktun ya. <chuckles>
<chuckles>
Eee, yanımızdaki abla biraz mesela daha şeydi.
Deneyimli, o soğukkanlı.
Evet, eee, evet.
Sürekli böyle şeyler gördüğü için zamanla alışmış muhtemelen.
Mesela kadının kolu böyle duruyordu ama biz kadının kolu böyle kaynaşmış. Dirseği de alçının içindeydi ve buradan böyle alçılıydı ve biz alçıyı kıracak şekilde, yani o kadar zorladık ki kadının kolunu böyle açtırmaya çalıştık. Bu da biraz, eee, hem, eee, kadının çok ağlaya ağlaya böyle çığlık ata ata çektiğimiz bir şey oldu. Bu ilk deneyimimdi. Hatta birinci mi stajımdı, ikinci stajım mıydı? O biraz <chuckles>
Çok çok hafif başlamışsın. <laughs> Son olarak ek- eklemek istediğin bir şey var mı?
Eee, son olarak eklemek istediğim şey, yani bunu herkes için diyorum aslında. Severek yapın. Yani sevdiğiniz bir bölüme gitmenizi tavsiye ederim. Mesela ben severek yaptığım için tamam arada bir bıkkınlık geliyor olabilir ama bence her bölümde var. Eee, istediğiniz, böyle sevdiğiniz, eee, hayattan zevk aldığınız güzel bölümlerini yazmanız dileğiyle diyorum.
İnşallah part ikiyi atandığında çekeriz.
İnşallah bunu ben de çekmek istiyorum.
<laughs> Kendinize dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Görüşürüz.
Daha ön planda ol.
<chuckles> Hayır, beni gösterip sıkma.
Ben yokum ama.
Hı?
Boyum yetmiyor. Fazla geriyim.
İnşallah bugün öyle.
Benim böyle durmam lazım.
Selam.